Güzelliğinden dolayı hayatım boyunca bir kafese hapsoldum ve kimse benim kafeste olduğumu görmedi. Bana acımadan bu kötülüğü yaptın. Bekle ve gör. Bir gün sen ve güzelliğin tıpkı benim gibi bu kafese hapsolacak.
Mega'nın acısını ondan en az 10 kat daha fazla hissediyorum. Bu hep öyleydi. O çevresindeki insanlara kızgın. Ama ben de bu insanlara en az 10 kat daha kızgınım. O benim kızım. Onun kalbi nasıl kırıldıysa benim kalbim ondan daha çok kırıldı. <laughs> Onlar benim kızlarım. Ben kızlarımı her şeyden ve canımdan çok seviyorum. Bir baba göz göre göre kızlarının yanlış karar vermesine nasıl izin verir? Eğer onlardan birinin başına ileride kötü bir şey gelirse o zaman ne yaparız?
Başlarına hiçbir şey gelmeyecek. Çünkü iki çocuğumuz da çok akıllı ve çok yetenekli. Biri zaten avukat oldu. Diğeri de okulu bitirmek üzere. Ve çok yakında doktor olacak. Kızlarımız bizi asla hayal kırıklığına uğratmayacak. Hem biliyorsun biz onları çok iyi yetiştirdik. Üzülme. İkisi de çok mutlu olacak. Böyle şeyler düşünme lütfen. İkisi de yarın evleniyor. Sonra kayınlarının evine gidecekler. Ve evimiz bomboş kalacak. Bize sevgiyle bakışlarını ve tartışmalarını çok özleyeceğim.
Onlar bizim servetimiz. Nasılsa bir gün gideceklerdi. Aile olmak zorundalar. İstediğim bir tek şey var. Toplumun sahip olduğu güzellikle ilgili bütün düşüncelerden kızlarımın bir an önce kurtulmalarını istiyorum. Hepsi bu.
Bana acımadan bu kötülüğü yaptın. Sen ve güzelliğin bir gün bu kafeste hapsolacaksınız. Sen ve güzel yüzün doğduğum günden beri benim bütün hayatımı mahvetti Mayura.
Alo Mayura. Mayura iyi misin? Mayura neden konuşmuyorsun?
Neden? İnsanlar neden dış güzelliğe bu kadar değer veriyor anlayamıyorum. Benim yüzümde ne var böyle? Maalesef ablam o yüzün altındaki kalbi göremiyor işte. Neden Yüce Tanrım? Neden ablamın hayatını bu kadar zorlaştırdın ki? Neden?
Ben yarın evleniyorum. Hem de Omkar gibi gerçekten harika bir insanla. Artık mutlu olmak istiyorum. Ancak ablamın üzüntüsünü de görmezden gelemiyorum. Özellikle de onun üzüntüsünün tek sebebi olduğumu bilirken. Hepsi güzelliğim yüzünden oldu. <laughs> Güzelliğim benim kafesim. Ne kadar güzel olursan ol, kafeste sadece esaret olur. Ama Omkar sen...
Romeo ile Juliet'i buluşturmak bana düştü. Yeri ve zamanı hiç önemli değil. Abim Mayura ile neden buluşmasın ki? Ben harika biriyim. Bunu nasıl yaptığımı merak ediyorum. Sanırım bir molayı hak ettim. Gidip arabada biraz kestireyim. İyi geceler. Tatlı rüyalar. Görüşürüz.
Omkar, ben iyiyim. Şimdi git ve yarın buraya damat olarak gel. Mayuran seni burada bekleyecek.
Ben de çok bekledim Mayura. Seni gördüğüm günden beri. Bütün her şey sana ulaşmak içindi. O günden beri her gün, her an ve her nefeste sadece bugünü bekledim. Tek istediğim sana kavuşmaktı. Düğünümüz ne zaman olacak? Ne zaman seninle bir daha ayrılmamak üzere birleşeceğiz? Anlayacağın senin güzelliğin benim hayatım oldu.
Tanrım, telefonum yok. Telefonu orada bıraktım. Omkar gitmiş olmalı. Ya da gitmemiş de olabilir. <laughs> Aklımı kaçırdım galiba. Önce ondan hep kaçıyordum. Ama şimdi çok özlüyorum.
Beyefendi, bu kundan elimizden yine kaçtı. Kafama bir şeyle vurdu. Hemen orada bayılmışım.
Telefon bahanesiyle oraya gidebilirim.
Mayura ile benim arama hiç kimse giremez. Mayura'yı benden hiç kimse alamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.